V Rh negatif kan sahiplerinin kan bağışı yapması önemli rica olunur.
Ha. Senin kan grubun ne?
Benim kan grubum sıfır benimki.
Ha, benimki de olmuyor be.
Sıfır pozitif.
Ha.
Ha.
O Cemal'i yollasana esnaflara sorsun belki birilerini tutar.
Ah, doğru dedin Sami Aga. Belki bu anonsu duymayanlar olmuş olabilir.
Evet.
Cemal, fırla oğlum merkeze bir sor bakayım kan grubu uyan varsa versin.
Tamam usta hemen.
Hadi fırla.
Hadi evladım hadi. Allah yardımcıları olsun. Allah şifasını versin.
Amin, amin, amin.
Zor iş.
Değil mi?
Selamun aleyküm.
Hı.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Aleykümselam. Alper'im ne yaptınız oğlum? Eşe dosta herkese haber verdiniz mi?
Söyledik söyledik abicim, merak etme.
Ne?
Ben de bütün mahalleye söyledim usta.
Aferin Cemal.
Abicim inşallah bulunur. Hastaneyle görüştüm. Durum biraz kötü.
Yapma be.
Daha fazla kana ihtiyaç var.
Yapma be. Yok mu bunun başka bir yolu?
Var tabii, olmaz mı? Herkesin düzenli olarak kan bağışı yapması lazım. Herkes düzenli olarak kan bağışı yaparsa böyle yana yakına aranmaz. Stoklarda olur zaten.
Yani doğru diyor hocam, haklısın. Ama biz de veriyoruz da hani böyle gidip her zaman düzenli bir şekilde kan vermiyoruz.
Evet yani doğru söylüyor. Ben de ihtiyaç oldukça gidip veriyorum.
Aa, çok iyi yapıyorsun Mesut Bey. İnsanın tanımadığı birine iyilik yapması çok iyi bir şey. Ama işte düzenli olarak kan vermek lazım ki böyle durumlarda yana yakına aranmayalım.
Tabii.
Evet, doğru söylüyorsunuz hocam. O zaman ben ne yapayım?
Çok doğru.
Şey yapayım. Herkese söyleyeyim. O zaman herkes girip kan versin.
Evet abi.
Evet.
Sami, bunu yaparsan iyi olur.
Zaten
Yaparım, yaparım. Ben muhtarım. Neden yapmayacağım?
koskoca muhtar ya yapar o.
Evet.
Gerekli yerleri arar. Hemen buraya gelir. Biz de gerekirse bütün böyle mahallecek gider kan veririz.
Evet.
Tabii abicim, tabii.
Ben nereye arayayım? Ya.
Kızılay'la görüşmek lazım.
Ha.
En doğru bilgi onlar bize.
Doğru, doğru hocam. Ben o zaman şey yapayım. Hazırlıklı olan. Ben Kızılay'la konuşayım. Oradan gelen şeye göre hepimiz organize oluruz. Gerekirse de bütün mahallecek gidip kan şey yaparız, veririz.
Aynen canım aynen.
Evet.
Oldu bu iş.
Ha.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Böyle tanımadığın birine de böyle kan vermek değil mi? Yardımcı olmak ayrı bir şey be.
Tabii canım.
He?
Evet.
Değil mi? İyilik zaten böyle olmalı. Yani kimsenin haberi olmamalı ya.
Büyük sevap.
Değil mi?
Aynen öyle. Ne demişler? Sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek.
He.
Sağ kandan verirsen su.
Sol koldan kan verir, sağ kol mu bilmeyecek? Nasıl olacak o? <laughs>
Olmaz,
O öyle değil Sami abi.
Ya olmadı zaten, yapamadım.
uyumaz.
<laughs> Allah. Ama işin şakası bir yana şimdi. Bizim her zaman bu konuda hassas olmamız lazım. Değil mi? En birinci görevimiz belki de kan vermek. Neden? Çünkü yeterli kan verdiğimizde ihtiyaç doğduğunda hocamın dediği gibi eğer o zaman ne olacak? Kızılay'ın elinde olacak. Hemencik ihtiyacı olana o kanı verecek.
Tabii.
Doğru.
Değil mi? Ne yapalım?
Doğru.
Hemen organize olalım. Ben gerekli bilgileri öğreneyim hocam. Ondan sonra gidelim.
Top sende.
Evet. Bütün mahallecek verelim. Bu hem daha güzel mutluluk. Güzel bir şey.
Evet.
Evet. Bundan sonra da hepimiz düzenli kan verelim. Mesut, değil mi?
Ben vereyim.
Ta gene ver. Ta ver.
Ya mahallede kan bağışı olacakmış biliyor musunuz? Muhtar Sami ayarlamış.
Nasıl olacak Mustafa o iş ya?
Nasıl olacak? Gelecekler hepimizden kan alacaklar işte.
Kan mı alacaklar?
Ha.
Ben kan veremem, ben korkarım.
Yuh sen be, yuh be. Cüssenden utan ya.
Ya neyden korkuyorsun Allah aşkına? Şu kadarcık iğneden mi korkuyorsun ya?
Başkanım yani şu kadar mı kadar ben korkuyorum, ben kan veremem. Bak abi siz veriyorsunuz ya. Siz sizden alırlar, belki benden almazlar değil mi? Bana gerek kalmaz.
Ya Sinan bir şey diyeceğim ortağım. Yani şimdi herkes senin gibi düşünürse kim kan verecek değil mi başkanım?
Doğru söylüyor. Ya kardeş sen korkma oğlum bak sen. Ben senin elinden tutarım minik kuşum kan verirken.
Ya dalga geçme abi, dalga geçme. Korkuyorum diyorum ya.
Ya hem kan verenlere kekle meyve suyu vereceklermiş.
Ah şimdi bak nasıl kan verir görürsünüz bak.
Abi bak siz hala dalga geçiyorsunuz. Ben gerçekten korkuyorum.
Allah Allah anlıyorum da Sinan. Yani sen zaten böyle etrafa bakarken hemşire hanımların elleri hafif pıt diye alıverirler kanını.
Ay ben bağıracağım galiba. Yangın var diye rezil olacağız mahalle ya. Yok abi ben korkuyorum, kan veremem ben.
Bahtiyar, gözün üstünde olsun kaçarma.
Yok yok kardeşim bir yere kaçmaz. Ben onu elinden tutarım ya.
Abi.
Yok yok. Tamam. Ne? Oğlum bir şey değil kan alacaklar ya.
O kadar.
Korkma korkma yeğen.
Yok yok korkmaz korkmaz. Aslan kardeşim benim.
Evet Mustafa Hocam. Sevgili Çınaraltı Mahallesi. Ben Kızılay'la şeye geçtiğimde iletişime siz hiç zahmet etmeyin. Biz mahalleye geliriz, herkesin kanını alırız dediler.
Bravo! Bravo! Sami, sana yemin ediyorum bunu çok iyi düşün. Helal olsun Sami Aga. Vallahi bir kez daha gurur duyduk muhtarımızdan.
Bravo. Evet. Bravo. Arkadaşlar beni değil, Kızılay'ımızı alkışlayalım.
Evet, Kızılay.
Bravo. Bravo. Neden diyecek olursanız, başımız derde girdiğinde, ihtiyacımız olduğunda ilk nereye başvuruyoruz? Hemen Kızılay'a.
Tabii. Tabii.
Evet. O yüzden onları alkışlayalım. Ayrıca hiç zahmet etmeyip tavırlara kadar gelen hemşirelerimiz, bundan sonra doktorlarımız için bir daha alkışlayalım. Bravo. Bravo. Bundan sonra ne yapıyoruz? Her zaman düzenli olarak da Kızılay'ımıza kan bağışında bulunuyoruz.
Tabii.
Neden? Ne zaman ihtiyaç doğacağı hiçbir zaman belli olmaz. Doğru. Hep hazırlıklı olacağız. Bravo! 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 Evet, yalnız tabii ki burada hemşirelerimiz, doktorlarımız kadar önemli olan bütün sağlık personeli. Onlar da canla başla her zaman gece gündüz demeden hep bizim için çalışıyorlar. Onları da unutmayalım.
Geçmiş olsun.
Alkış Butik Ali'ye.
Geçmiş olsun Butik.
Var. Sıradaki arkadaşımızı alabiliriz kan bağışı için gönüllü varsa.
Hadi Sinan. Hadi Sinan.
Ahmet abi şey acımaz değil mi ya?
Ne alakası var be oğlum ya? Hadi hissetmeyeceksin bile.
Sinan.
Abi.
Oğlum bu çocuk haller nedir böyle ya? Allah Allah. Bak Ahmet abi hiç acımayacak diyor. Bak önce ben vereyim. Tamam. Bak gör, bak gör hiç acımayacak. Sonra sen ver.
Tamam sonra ben vereceğim. Sen ver sonra ben vereceğim.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Tamam bak ben gönüllü gidiyorum ya.
Bravo be.
Butiğe kekle meyve suyu vermişsiniz. O neden o?
Bunlar kan verenler için.
Kan verenler için. Evet. Abim de şimdi kan veriyor. Biz onunla yani kan bağımız var. Ben de alabilir miyim şimdi onu?
Alabilirsiniz tabii. Abinizinkini de alabilirsiniz.
Tamam sonra kendiminkini de alırım.
Tabii ki alabilirsiniz.
Ya senin var ya Allah gözünü doyursun be. Abisi burada kan veriyor, aklı fikri boğazda.
Tekrardan merhabalar doktorum. Vallahi Çınaraltı Mahallesi adına ben tekrar teşekkür ediyorum. Kırmadınız, teburlara kadar geldiniz.
Biz teşekkür ediyoruz. Vallahi ne güzel bütün mahalleli sıraya geçti. Herkes çok duyarlı.
Ya ne demek efendim. Ben şunu merak ediyorum. Hatta hepimiz de merak ediyoruz. Siz normalde de bu kan şişesini askerlerden almıyor muydunuz?
Muhtar Bey aslında hep öyle zannediyorlar ama 80'li yıllardan itibaren normal vatandaşlarımızdan da almaya başladık. Neden? Çünkü hastalıkların sayısı arttı, enfeksiyonlar arttı, hastanelerin kapasiteleri arttı. Ve bir de tabii talasemi, kanser gibi sürekli kan bağışına ihtiyaç duyan hastalarımız var. Bu yüzden artık sizlerin sayesinde vatandaştan da kan almaya başladık.
Ama ne mutlu. Eğer acık da olsa bir yardımımız oluyorsa hepimiz bundan çok mutlu oluruz. Şimdi bunları alacağınız yeter burada.
Evet.
Hemen gönderecek misiniz?
Yok hemen göndermiyoruz. Niye göndermiyoruz?
Ya?
Onu hemen izah edeyim. Çünkü zaten almış olduğumuz kanda bir enfeksiyon riski olabilir. Zaten hasta yatağındaki hastaya da bir başka bir enfeksiyon kapmasına engel olmak için yani ne yapıyoruz? Laboratuvar testlerine gönderiyoruz. Bakın hepatit B, hepatit C, sifiliz yani şu frengiye neden olan hastalık. Sonra HIV yani şu AIDS hastalığına sebep olan mikro onların falan testlerini yapıyoruz. Aynen öyle ve eğer bir şey çıkmazsa derhal hastaneye sevk ediyoruz.
Vallahi ne diyeyim ben, ne kadar zormuş işiniz. Allah yardımcınız olsun hepinizin yani. Başımızdan eksik etmesin sizi.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkür ederiz Muhtar Bey. İnşallah ileriki yıllarda bütün ülkenin kan ihtiyacını Kızılay karşılamış olacak.
Sağ ol.
Sağ ol.
Neyse ben sizi rahat bırakayım da siz işinize bakın. Allah razı olsun tekrardan. Evet. Sana da helal, sana da helal.
Bin kat yabancı da olsa ülkemizde yaşayan herhangi bir insanın hastalığını, ihtiyacını ve sorununu kendi gündemimize mesele ettiğimiz yıllardı. Uzak yakın fark etmez. Bir yerlerde bir insanın bize ihtiyacı olduğunu duyduğumuz an tek yürek olurduk. Sami abi mahallede çok güzel bir olaya öncülük etmişti. Mahalleli olarak toplanmış, kan bağışı yapmıştı. Sadece ihtiyaç olduğunda değil, ihtiyaç olmadan da kan vermenin önemini hep beraber öğrenmiş, bugün de birlik ve beraberlikle altından kalkamayacağımız hiçbir sorun olmadığının farkına varmıştık.